Bana dervîş demişler, ben dervîş olamadım. Yanlış haber vermişler, ben dervîş olamadım. Hakkı da bulamadım. Dervişler şahı, dervişler halîm olur. Giydiği kilim olur. Hulku mülayim olur. Ben dervîş olamadım. Hakkı da bulamadım. Dervişler post giyinir, nasa çirkin görünür. Herkes anlara yerinir. Ben dervîş olamadım. Hakkı da bulamadım. Dervişler halîm olur, hulk ile, hak ile kelim olur. Hem kalbi selim olur. Ben dervîş olamadım. Hakkı da bulamadım. Dervişler mestur olur, dil serayı nur olur. Hak ile manzur olur. Ben dervîş olamadım. Hakkı da bulamadım. Dervişler cennet gülü, ismi azam bülbülü. Hayat bahşeyler dili. Ben dervîş olamadım. Hakkı da bulamadım. Ah, dervîş olan hak olur, sahibi idrak olur. Masivadan pak olur. Ben dervîş olamadım. Hakkı da bulamadım. Dervîş olan ab olur, mezheri Vahhab olur. Ciğeri kebap olur. Ben dervîş olamadım. Hakkı da bulamadım. Dervişler hem bad olur, canı dili şad olur. Gün gussadan azad olur. Ben dervîş olamadım. Hakkı da bulamadım. Dervişler hem nar olur, şeş cihetten var olur. Yadlar gamı yar olur. Ben dervîş olamadım. Hakkı da bulamadım. Dervîş olan nur olur, nas içinde hor olur. Her taraftan dur olur. Ben dervîş olamadım. Hakkı da bulamadım.
Derviş ben, dervişler ben, derviş benzer bülbüle, mürşitler benzer güle, sev hakkı seven ile. Ben dervîş olamadım, Hakkı da bulamadım. Dervişler bülbül olur, mürşitler hem gül olur. Sözleri makbul olur. Ben dervîş olamadım, Hakkı da bulamadım. Dervişler su, dervişlerin sultanı, can derdinin dermanı, Sami Erzincanı. Ben dervîş olamadım, Hakkı da bulamadım. Dervişler Şah-ı Sami, hakikat mah-ı Sami, aşkın misbah-ı Sami. Ben dervîş olamadım, Hakkı da bulamadım. Salih gibi dervişler hayvan sıfat kalmışlar, himmet alan almışlar. Ben dervîş olamadım, Hakkı da bulamadım.